Merhaba arkadaşlar. Ben kayboldum. Nerede olduğumu ve nereye gittiğimi şaşırdım. Allah kimsenin aklını almasın. Şimdi yol biliyoruz diye kuzenimle yola çıktık. Bakın size kuzenimi de tanıştırayım.
Merhaba.
Gerçi kendimizi de görebiliyoruz mu? Güneş çok vurduğu için göremiyoruz. Şimdi iki kafadar yola çıktık. Ama ayıptır söylemesi, ben bildiğim yolları hep unutmuşum. Artık yaşın verdiği şey mi ya da beynim mi doldu bilmiyorum. Gidiyoruz bir yerlere, bir meçhule doğru gidiyoruz. Aa, geçiyor bir otobüs. Lütfen. Göremiyorum ne? Gel buluruz. Gel, gördüm ben. Bulduk sonunda. Bulduk. Durağı bulduk. Şimdi de inşallah bir daha aksilik olmadan gideceğiz. Ve çok rüzgar var. Oo, uçuyoruz. Arkadaşlar hoşça kalın.